Something's bound to catch your eye.
A most warm welcome to my castle.
Bu nasıl parmak lan? Kaleme hoş geldin, sefalar getirdin.
Such a pleasure to finally make your acquaintance, Mister Kennedy.
Who the hell are you?
Me? Oh, please, call me Ramon. And allow me to get straight to the point. I would like you to hand the girl there over to me.
Ne anlatıyorsun? Emredersin.
Now.
Yeah, fat chance, Ramon. The girl's just fine. With me.
Mister Kennedy, Mister Kennedy.
Kızın babası bu diyorum. Başka bir şey demiyorum.
How no? Nonetheless, you see, the girl must be ours. With a girl as the very source, your United States and then the entire world shall overflow with his grace. For that is the iron will of my master, the most holy, Lord Saddler.
<laughs> Saldır şimdi işte.
So then you will comply, yes?
Never!
You heard the lady.
How unfortunate. Do make sure our guest feels at home, now that he has chosen death.
Ne güzel de parmağını şıklatıyor. İş hazır. Ne çıkacak acaba? Sormasa mıydım acaba?
Leon?
Just stay close.
Neyse. Çok sorgulamaya gerek yok. Benim şu ilk solda bir yerde şey vardı. Heh, tamam burada. Hadi ama buna şey lazım. Sen düşman mısın? Düşmansın. Al bakayım şunu. Allah'tan roket kıza zarar vermiyor. Tek yerdelerdi. Tamam, orada bir tane o var. Şu tarafta ne varmış? Ne demek kapı açılmıyor? Ha, üst kattan aşağı atlayacağız. Tamam. iki. Sol tarafta bir tane var. Roketin yarısı kıza boşa gider. Kıza vursa roketle yarısı boşa giderdi. Sanırım öyle demek istedim. Buradan yukarı kız atabiliyormuşum.
Over here.
Okay.
Git bakayım.
Be careful.
Bir tane daha var bu tarafta ama ileride köşedeymiş, tamam.
Okay.
Buranın girişi de o taraftan ama yolu bul bulabilirsen oynayacağız. Tamam, o taraftanmış. bir, iki, üç. Şurada merdiven gördüm mü? Dur bakayım. Tamam, ben aşağıdan açamıyormuşum. Şu bir. Şık parfüm şişesi. Kullanmak ister misin? Olayları anladın mı az çok bari? Hikaye olarak soruyorum. Nereden ne çıkıyor, nereden ne geliyor? Kızı merdivene fırlatamıyor musun? Aşağıda işaret çıkardı öyle bir şey olsaydı. Büyük ihtimal yukarıdan açıyoruz. Normalde kızı fırlatıyorsun, kendisi açıp geliyordu. Arkamda bir tane daha mı var? Var. Yukarıda bir tane daha var. O da üst katta büyük ihtimal.
Looks like we can continue on this way.
Gidelim.
Be careful.
Dikkatli ol diyor. Ne oluyor lan? Bekçinin notu. Korkunç sesler, taşa çarpan metal sesi. Çok nefret doluymuş. Dedesi babası gibi. <laughs> Yani az çok anladım demişsin.
<sighs> Poor bastard. That's no way to go.
Şimdi bak şimdi bu merdivenlerden aşağı inerek geldik. İlk yapacağın şey odayı araştırmak. Sağımda bir tane ceset var. Karşımdaki kapı kilitli. Solumda bir tane koridor var. Sonra F'ye basılan yerleri arıyorum. Küçük anahtar işe yaramıyormuş. Kimse kaçamayacak yazmış adamın üstüne. Kenarlarda F'ye basılacak bir şey yok. Ortada da yok. Şimdi gidiyorum o ara koridordan içeriye. Sola yol yok. Sağa yol yok. Karşıya. Karşıya da yokmuş. Sola yol varmış.
What was that? Do they keep animals down here or something?
Burada hayvan falan mı tutuyorlar? Haydi. Omuzum ağrıdı. Zindan anahtarı. Işık artık yok mu? Hamertola. Geri dönüşte adamla karşılaşacağız. Hazır ol. Abi kızı tuttu sandım. Yok yok. Onu oğlum işkenceci buymuş. Gözleri kapalı. Wolverine gibi kolları var. Isırmasın diye de ağzını kapatmışlar. Bir fazla yaklaşınca bir şey yapıyor mu diye baktım. Lan bu adam duvara zinciri değmiş ki. Yani havaya çivi asmışlar. Onlara çarpmak lazımdı. Bir dur. Bir dur geliyorum. Bu kadar basit ya, Allah Allah. Roket alıyorsun. Dır. Öldü bu arada. Parası da düştü hatta. Kim bilir belki hikayede başka şekilde ölüyor falan olabilir. Şunlara çarptırarak, şuna çarptırarak falan ne bileyim. O kadar vaktimiz yokmuşmuş. Biraz acele ettim sinirlenip.
Mesela bu kapıyı açıyormuş. Başka başka başka. İnsan azmanı bu bir tip var. <laughs> Aynen. Duvar ona zincirlenmiş. Kız nerede abi? Üst katta kaldı ama ses de çıkmıyor şaşırtıcı bir şekilde. Solumda tabanca mermisi var. Arka tarafta bir şey kalmış mı? Yok. Sol tarafta bir şey var. O da bu katta değilmiş zaten. Tamam. Sağ arkamda ara hedef var. Karşımda merdiven var. Karşımda merdiven var. Sağ tarafta ara hedef var. Ara hedef bu katta değil gibi. Olsaydı buradan yol olurdu. Çıkalım buradan.